Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ata tatilde on hafta okul tatili yaz testimden ee, sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yandaki çanta yüzeyindeki sözcüğün eş anlamlısının yazılı olduğu anahtar açmaktadır. Buna göre aşağıdaki anahtarlardan, ay, anahtarlardan hangisi çantayı açar diyor bize. Nehirin eş anlamlısı ırmaktır arkadaşlar. Yani A şıkkımız doğru cevabımızdır. Ee, gelmeyiz okula zamanında. Yukarıdaki sözcüklere kurun, kurulun, kurulan kuralı ve anlamlı cümle sırasına nasıl olur diyor bize sorumuz. Okula zamanında gelmeyiz olabilir. Zamanında okula gel gelmeliyiz. Olamaz. Yani e, zaten gelmeliyiz okula zamanında. Hiç olamaz. O yüzden okula zamanında gelmeliyiz. Doğru cevabımız. Ee, bu birinci, ikinci, üçüncü. İki, üç, bir. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi kır, karşıt zıt anlamlı sözcükleri ile bir arada kullanılmıştır diyor bize. Biraz önce ağlayan bebek şimdi gülüyor. Aldığım oyuncağı babam pahalı buldu. Annemin yaptığı yemekleri çok seviyorum. Arkadaşlar siz buldunuz mu? Ben buldum. Tabii ki de bana göre A şıkkı. Çünkü arkadaşlar ağlamak gülüyor. Ay gülmek. O yüzden bence e, bana göre A şıkkı. Neyse biz öbür sayfamıza geçelim. Bize arkadaşlar bu arada önceki videoları izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Önceki videolarımız da çok güzel oldu. Size tavsiye ederim yani. E, ara sıra oyun videosu ve e, Kedi videosu da çekiyoruz ve biraz ay birkaç gün sonra da e, zeka oyunlarına başlayabiliriz. O yüzden kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi o zaman biz devam edelim. Yukarıdaki dörtlüğün konusu nedir? Dalgalandığın yerde ne korku? Ne kadar gölgene bak da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurt ay yıldızımız ışığı yeter. Demiş konumuz. Ee, bence buranın konusu beş bayrak. Çünkü arkadaşlar e, en sonuncu kıtadan başlayayım ben. Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Ay yıldız bayrağımızda var. O yüzden bence B şıkkı. Cümlede e, parantez ile gösterilen yerle aşağıdaki noktalama işareti konulduğunda hangisi açıkta kalır? Şöyle kesme işareti koyalım bir. Okul bahçesinde Esra, Es, Elif, Esra Elif. Yani böyle bir isim yok. Bence oraya virgül gelmedi. Elif. Buraya ve kesme işareti ama buraya virgül. Yani açıkta kalan B şıkkımız. Yandaki sözcükler zıt anlamlarıyla eşleştirildiğinde hangi şekil sözcük dışta kalır? Bakalım. İleri, geri. Bunun var. Kalın, ince. Bunun da var. Yakın, uzak. E bunun da var. Tek olan büyük. Yani bu şeklimiz ok gibi bir şeklimiz. Yani C şıkkıyı işaretliyoruz. Anıtkabir sözcüğü satır sonuna sığmadığında hangi seçenek gibi yazılmaz diyor bize. Anıtkabir, Anıtkabir, Anıtkabir. Böyle yazılmaz arkadaşlar. Biz yine de ee, işaretleyelim ama öbürküsünü de okuyalım. Belki soru yanlıştır diye.
Anıtkabir. Evet, bu da doğru. Bir okul gezisi için öğrenciler yukarıdaki otobüse biniyor. Görsele göre toplam kaç öğrenci geziye kalmıştır diyor bize. Arkadaşlar biz bence ilk önce büyükleri toplayalım. Büyüklerin büyüklerle de ee, azı toplayalım. Öyle daha kolay olur bence. Yani başlayalım. kırk bir, yirmi üç topladığımızda dört, altı olur. altmış dört. Arkadaşlar burada siz de yanınızda e, kalem, kağıt, defter varsa siz de bizim çözdüğümüz sayıları yazabilirsiniz. Şimdi altmış dört ile de on beşi toplayalım. dokuz, yetmiş dokuz. yetmiş dokuz A şıkkımız. Hangi iki işlemin sonuçları toplam seksen altıdır diyor bize. Ee, bakalım. sekiz ile yediyi toplayalım. Arkadaşlar ben bunun kısa yolunu biliyorum. sekizer kere bir iki kez yapacağız. Ondan da bir çıkaracağız. Çünkü burası yedi olduğuna göre. Ee, onda onluğunu yani ilk baştaki sayısını üste koyacağız. Bakalım. on iki oluyormuş. on ikiden bir çıkaralım. Bir dakika arkadaşlar. Ay, on altı oluyormuş arkadaşlar. Pardon. on altıdan bir çıkaralım. on beş. on beşin biri. iki, üç, dört, kırk beş oldu burası. kırk beşimizi şöyle yazalım buraya. otuz iki ile dokuz o toplayalım bir de. otuz ikinin üstüne dokuzu sayalım ya da arkadaşlar burada iki yok gibi sanalım. dokuzu koyalım buraya. otuz dokuz oluyor. Burada iki olsun. otuz dokuz. iki saydığımızda kırk bir oluyor. Yani cevap kırk bir. Böyle yazalım şuraya da. Toplayalım bunları. altı, sekiz, seksen altı. Arkadaşlar biz bulduk. seksen altı çıktı ama biz yine de bence bunu da yapalım. Boş kalmasın öyle.
Yine verdiğim yöntemi yapalım mı? Kısa yoldan toplayalım. Zamanımızı boşa harcamayalım. kırk dokuzdan on üçü toplayalım. kırk dokuz zaten burası elli olacak. elli dokuz, elli iki, ay, altmış iki olacak arkadaşlar. Yani cevabımız tabii ki de B şıkkı. Bunu da güzelce çözdük. Hangi renk kutucuklardaki toplama işlemi sonucu yanlıştır diyor bize. Bakalım. on iki ile on dördü toplayalım. dört ile iki topladık mı altı. bir ile bir topladık mı iki. Bu doğru. beş ile üç toplayalım. sekiz olur, evet. sekiz ile bir toplayalım. O da dokuz olur. Bu da doğru. bir ile yediyi toplayalım. sekiz olur. Yanlış. üç ile dördü toplayalım. yedi olur. Doğru. Yani C şıkkımız yanlıştır. Arkadaşlar aslında benim en çok sevdiğim renklerden biri mavi ama yanlış çıktı. Benim en çok sevdiğim renkler mor ve mavi. Ee, siz en çok hangi rengi seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi biz devam edelim. Bir akvaryumda kırk yedi balık vardır. Bu akvaryuma bir grup balık daha konulduğuna balıkların sayısı altmış beş oluyor. Buna göre akvaryuma kaç balık daha konmuştur diyor bize. altmış beşten kırk yediyi çıkaralım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar beşten yedi çıkmaz. Burası on beş oluyor. on beşten de yediyi çıkaralım. Ee, biz şöyle yapalım. yediye, yediden on beşe kadar sayalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ay, arkadaşlar size de göstereyim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş yani cevabımız sekiz arkadaşlar. sekiz yazalım şuraya. E buradan bir onluk almış mıydık biz? Evet, <laughs> almıştık. Buraya beş yazalım. Burası bir olur o zaman. on sekizinci cevabımız işaretleyelim ve geçelim. Kerem bir mağazadan alışveriş yaptı ve yanındaki fişi aldı. Aldığı fişe göre Kerem alışveriş sonucundan kaç T L öde, ödeyecektir diyor bize. Neşeli mağazaymış mağazamızın adı bu arada. Bakalım. Ürün fiyat. Ürün elbise yirmi dört T L'ymiş. Kazak otuz T L'ymiş. dört ile sıfır topladık mı dört olur. iki ile üçü topladık mı beş olur.
Ee, toplam elli dört T L ödemiş ama bence arkadaşlar birazcık ucuz ödemiş, yani iyi ödemiş. Çünkü arkadaşlar normalde elbiseler elli altmış T L oluyor. Ee, kazaklar da kırk elli oluyor. Bence iyi ödemiş. Neyse biz devam edelim. Yandaki toplama işlemlerine verilen sayılar hangisi diğerlerinden daha büyüktür diyor bize. otuz yedi ile elli dokuzu toplayalım. Ay arkadaşlar <laughs> şaşırdım, pardon. elli dokuzdan otuz yediyi çıkaralım. dokuzdan yedi çıktı mı üç, ay iki kalır. beşten üç çıktı mı iki kalır. yirmi ikiymiş burası. Şöyle kontrol edeceğiz tabii sonra ama e, arkadaşlar ben kontrolü babamla etmek istiyorum. E, babacığım ben de sonra kontrol eder misin?
Evet babacığım.
O zaman devam edelim biz. yetmiş beşten altmış dördü çıkaralım. beşten dört çıktı mı bir kalır. Ee, yediden altı çıktı mı bir kalır. on birmiş burası da. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Burası iki iki çıktı. Yani yirmi iki çıktı. Aynı sayılar çıktı. Burada da aynı sayı çıktı. Galiba burada da aynı sayı çıkabilir. seksen sekizden kırk üç çıkaralım. sekizden üç çıktı mı beş kalır. Şöyle yazalım. sekizden dört çıktı mı dört kalır. kırk beşmiş. Ee, en büyük sayımız kare oldu. Yani beş şıkkımız. Metine göre aşağıdakilerden hangisi söyleyemeyiz diyor bize. İstiklal Marşı söylenerek bayrağımız göndere çekilir. İstiklal Marşımızı coşku ve gururla söyleriz. İstiklal Marşı'nı söylerken ve dinlerken hazır ol vaziyetinde bulunuruz. İstiklal Marşı ve Türk bayrağı bağımsızlığımızın sembolüdür diyor bize arkadaşlar. Metne göre aşağıdakilerden hangisi söyleyemeyiz? Sizce hangisini söyleyemeyiz arkadaşlar? Evet, gelin okuyalım. İstiklal Marşı ve Türk bayrağımızın simgeler. Hayır, bağımsızlığımızı e, simgeler. İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Doğru.
Ee, bayrağımız İstiklal Marşı'nı söylerken göndere çekilir. Ee, arkadaşlar ben gönderin ne demek olduğunu bilmiyorum. Yani babama soracağım o zaman. Ee, babacığım.
Kızım hani e, e, bayrak töreninde böyle bir e, direk var ya.
Evet.
Bayrak önce şeye başlıyor aşağıdan böyle şeye kadar çıkıyor.
Evet.
İşte ona deniliyor gönder.
Halatla çekiliyor orada.
Evet.
Ee, o zaman
Doğru.
bu da doğru. Ee,
E, B şıkkı da değil mi? Doğru. Ama peki yukarıdaki metinde hiç öyle bir şeyden bahsetmiş mi?
hayır. Hayır. Yani cevabımız A şıkkı.
Bak şey, hayır hayır babacığım. A şıkkı kesinlikle doğru. Bak İstiklal Marşı ve Türk bayrağı bağımsızlığımızın simgesidir. Bak orada böyle bir şey yazıyor. Ama bak İstiklal Marşı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. E, buradaki e, metinde yazıyor mu böyle bir şey?
Hayır.
E o zaman hangisi?
B.
Anladın mı? Bak ne diyor sana soru ne diyor? Metne göre diyor. Anladın mı? Tamam bu doğru bir şey. Ama burada böyle bir şeyden bahsetmiyor değil mi?
Arkadaşlar sonuncu sayfamıza geldik. Hadi burayı da herkes seslice söyleyerek yapalım o zaman. Aşağıdakilerden hangisi Türk bayrağımızla saygı göstermemizin sebebidir? Bağımsızlığımızı simgelemesi, rengin kırmızı beyaz olması, üzerinde ay ve yıldız olması. Bağımsızlığımızın simgelemesidir arkadaşlar.
Simgelerim, simgelemesi. Evet.
Baba, ben okuyabiliyorum.
Doğru söyledim babacığım.
Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin sorunsuz sorununun yanıtı olamaz?
Kızım bu soruyu niye atladın?
Hı? Aynen. Neyse arkadaşlar ben bir bu soruyu okudum. Sonra bunu yapalım. Ondan sonra devam edelim. Dengeli beslenmeliyiz. Çünkü her beslen...
Öğretmenin sorusu neymiş babacığım?
Neden dengeli ve düzenli beslenmeliyiz? Dengeli beslenmeliyiz. Çünkü her besin farklı bir faydası vardır. Arkadaşlar bu arada burada ikisi de, de ay, üçü de dengeli beslenmeliyiz diyor. Ee, ben istiyorsanız buraya okumayayım. Ee, daha da çabuk yapalım.
Bunlar sence ne kızım?
Düzenli beslenmeliyiz. Çünkü yeter yediklerimizi ve ay, yediklerimize bize güç verir. Çünkü ev yemekleri daha sağlıklıdır diyor bize. Evet arkadaşlar, e, ev yemeklerimiz daha da sağlıklıdır tabii ki. Bu doğru.
Evet. Güç verir yediklerimiz de bize sağlıklı yap oluruz. Her birisinin fayda, farklı bir e, faydası yoktur. Mesela e, mesela e, diyelim ki limon C vitamini, e, güneş de C, ay, karpuz da C vitamini yapalım. Aynı olur. Öbür gün
Hayır babacığım. Her besinin farklı bir faydası vardır. Havuçta A vitamini çoktur. Portakalda C vitamini çoktur. Anladın mı? Her besinden onun için farklı farklı besinlerle yemeliyiz. Kızım orada bak ne diyor? Hangisi olamaz diyor. Ev yemekleri daha sağlıklıdır. Buradaki öğretmenin sorduğu sorunun ıı, cevabı değil ki. Evet, ev yemekleri daha sağlıklıdır. Ama öğretmenin sormuş olduğu sorunun ce- cevabı bu, bu değil. Anladın mı babacığım? O yüzden o sorunun cevabı C şıkkı. Çünkü her besinin farklı bir faydası vardır. Peynirin farklı faydası vardır. Tavuğun farklı faydası vardır. Sebzenin farklı faydası vardır. Anladın mı? O yüzden hepsinden farklı farklı beslenmeliyiz. Kızım bunu yap şimdi.
fidan dikme kampanyasında öğrenciler cumartesi günü kırk iki, pazar günü yirmi altı fidan dikmişti. Öğrenciler iki günde toplam kaç fidan dikmişti? Arkadaşlar isterseniz bunu biz e, kafamızdan yapalım. E, altı ile iki topladığımızda sekiz olur. iki ile dört topladığımızda altı olur. Yani altmış sekiz cevabımız. Aşağıdaki ifadeyi günün hangi saatinde söyleriz diyor bize. Ay arkadaşlar burayı atladım pardon. Hangi sağlıklı büyüme ve gelişme için uygun davranışta bulunmuyor? Arkadaşlar gazoz pek sağlıklı bir şey değil. E, spor yapmak sağlıklı bir şey. Diş fırçalamak da sağlıklı bir şey. O yüzden A şıkkımız yanlış. Aşağıdaki ifadeyi gün hangi saatinde söyleriz? Good morning. Sabah söyleriz arkadaşlar. Uyandı, ay, bizi, bizi uyandırdığı zaman söyler. Konuşma balonunda boş bırakılan yere hangi ifade getirmelidir diyor bize. Bakalım. I am nine is Jailin diyor bize.
Ee, arkadaşlar bu burada adını söylüyor. Yani bu o zaman ona adını sormuş olmalı. Ee, how are you? Do. Ay. How old do are you? Diyor burada. Ee, bu değil. How are you? Bu da değil. What is your name? Evet. Bu C şıkkımız var. Arkadaşlar, eğer videolarımızı seviyorsanız abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar pardon, kontrol etmeyi unuttuk. Babacığım sen kontrol edebilir misin?
Tamam, ben sana söyleyeyim. Sen oradan doğru yanlış yap.
Tamam.
bir. Adana,
Doğru.
Bolu, B şıkkı yani.
Hı.
Adana.
Doğru.
Senin söylediğin gibi söyleyeyim mi?
Hayır babacığım, ben söyleyebilir miyim?
Ha, şöyle söylüyorsan Ayhan, Beyhan, Ayhan diye. İstiyorsan böyle söyleyeyim.
Hayır ben ben söyleyeyim, sen yap.
Tamam.
Tamam tamam.
Hmm, dört numara.
Tamam.
Şuradan ikinci hafta buradasın şimdi. Bana bunu söyleyeceğim. dört.
Dört.
Kızım buradan böyle gideceksin.
Ha tamam.
dört şu.
Beyhan.
Evet. beş.
Beyhan.
Evet.
Ceyhan.
Ceyhan.
Beyhan.
yedi. Beyhan.
Ayhan.
sekiz. Ayhan.
Beyhan.
Beyhan.
Ceylan.
Ceyhan.
Ceylan Ceylan.
on bir.
Asker.
Evet. on iki.
Cuma.
on üç.
Burcu.
on dört.
Balık.
Balık.
Evet.
on beş.
Askı.
on altı.
Akrep.
on yedi.
Ee, ceket.
on sekiz.
Aslı.
on dokuz.
Burcu.
yirmi.
Hmm.
Kızım şurada.
Söyleme bilir.
Sinan. Ay C. <laughs> Babamın ismini söyledim arkadaşlar.
Tamam, bitti.
Sinan. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yukarıda ve sağ ve solda iki tane videomuz daha çıkacak. Onları da izlemeyi unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay.